Şimdi aslında ben kısaca şöyle bir videoyu gösterirken, tabii çalışıyorsa eğer. Evet, şimdi sabahtan beri section'larda aslında değerli hocalarımız, başkanlarımız değindi. Öncelikle biz burada bugün GenSanta ilaç olarak varız ama Amgen Global'in Amgen Türkiye ile beraber Gensanta'ya aktardığı biyoteknolojik ürünler kapsamında geniş çaplı bir vizyon var. Hocalarım ve başkanlarım biyoteknolojik ürünlerin konvansiyonel ürünler üzerindeki aslında üstünlüğünü ve bu konuda yapılan Türkiye'deki çalışmaların ne durumda olduğunu, güncel olarak biz neredeyiz, neler yapmalıyız, buna çok güzel değindiler. Ben bugün biyoteknolojik ürünlerin aslında dijitalleşmeye ve inovasyonla, yani Metaverse dünyasından nasıl etkilendiğine çok kısa bir değinip, aslında Türkiye'nin konjonktürü, dünya konjonktürü hızla değişirken buna hızlıca adapte olabilen bir ülke olarak, jeopolitik konumundan dolayı da bakarsanız Regional Hub konusunda çok büyük bir potansiyel olan bir ülke olarak bugün neredeyiz? Ve dünyaya açılmadan önce, yani aslında Sayın Ümit Dere'nin bahsettiği gibi de küresel rekabet konusunda Türkiye'nin böyle çok büyük bir potansiyeli varken bunu nasıl kullanabiliriz konusunda tartışmalar yürütürken aslında market access konusunda Türkiye pazarına bu biyoteknolojiyi, bu inovasyonu getirirken yaşadığımız bazı sorunları nasıl daha iyi iyileştirebiliriz? Paydaşlarımızla bunları nasıl konuşup kamu ve özel sektör desteğiyle bir araya gelerek mevcut durumu daha nasıl da iyileştirebiliriz? Bu konu hakkında dünyadaki araştırmacıların ve bilim adamlarının sektörel çalışmaların geldiği noktada farklı modellerin kullanıldığını gördük. Bizler de bu modelleri nasıl kullanabiliriz? Hangi ülkelerde kullanılıyor? Türkiye'ye pazara erişim konusunda geri ödeme modelleri, yani sağlık teknoloji değerlendirmelerine, Health Technology Assessment dediğimiz değerlendirmelerde paydaşların da katılımıyla aslında farklı nasıl bir boyut kazandırabiliriz? Bunlara değindik, bunlar üzerine çalıştık. Kısaca size bunu anlatıyor olacağım. Süreyi de çok fazla aşmışız. O yüzden ben sunumumu mevcut program sarkmaması için birazcık kısa tutmaya çalışacağım sizler adına. Evet, aslında bildiğiniz gibi birinci dalga, ikinci dalga, üçüncü dalga diyoruz. Yani sizlerin de bildiği gibi aspirinin keşfi aslında insan hayatında ve sağlık endüstrisinde çok önemli bir boyut. Ama burada nasıldı? Bu aspirinin keşfi sırasında vücutta nasıl çalıştığı bilinmeyen, yani hedefi tam olarak ne olduğu Çok net olmayan bir moleküldü. Sonra bu gelişti, üzerine gitgide know-how kazandırıldı ve artık hedefi bilinen spesifik bileşikler üretilebiliyor hale geldi. 80'lere geldiğimizde aslında bizim devrimizin başladığını söylüyoruz. Biyoteknoloji devrimi başladı. Artık protein bazlı çoklu hücreler üretiliyor ve moleküller. Peki şu anda ne yapıyoruz? Biz bir molekülün genden aldığı güçle, biyolojiden aldığı güçle çoklu, yani multi olarak farklı farklı aynı anda gap'leri çözmesini ve çoklu hedeflere etki etmesini istiyoruz ve bunun için çalışıyoruz. Tabii ki yaptığımız tüm çalışmalarda gerek özel sektör gerek kamu, merkezimizde hasta odağı var. Biyoteknolojinin bu çağında hastalık yolculuğunda hasta tedavisini sürdürülebilir kılmak ve bu tedavi sürecinde hastanın da artık içinde olduğu yeni bir evrileşme içerisindeyiz. Yani eskiden P4 aslında şu anda dijital inovasyon, bilgi teknolojilerinin ve biyoteknolojinin beraber konuşmasıyla birlikte herkesin de bahsettiği bir ikiz devrimin içerisinde ve bu sağlıktaki dinamiği, sağlık ekonomilerini çok farklı bir hale getirdi. Günümüzde de artık P4 sistemi verdiğimiz, yani hem önleyici hem karar vericilerin içerisinde olduğu, hastalığı daha önceden belirleme, hem önleme hem de içerisinde sadece hasta ve uzmanın tedavi yöntemini değil, hastanın da feedback verdiği, Health Technology Products dediğimiz uygulamaları dijitalleşmeye hastanın daha fazla evrildiği ve bu noktada bunları kullanma veya bunlara yaklaşım eğiliminin çok daha pozitif olduğu bir hasta profiliyle ve tedaviye yönlenirken kendisine uygulanan tedavinin de kişiselleştirilmiş olmasını istediğini görüyoruz. Ve bizim de firma olarak hem de sağlık endüstrisi olarak tüm çalışmalarımız bu yönde evrilleşiyor. Evet, aslında bu anlattıklarımın her biri geçmişte mümkün olmadığını düşündüğümüz, bugün mümkün olduğunu gördüğümüz, şimdi ise gelecek için hayalini kurduğumuz yeni gelişmeler var. İnsanlık her zaman yeni gelişmelerin hem artısını hem eksisini değerlendirirken belli bir kesim pozitif etkisini ile ilgilenirken belli bir kesim bazen negatif etkisinden dolayı acaba mevcut düzeni değişir mi diye tereddüte düşebiliyor. Ama bakıyoruz ki şu anda dijitalleşme günümüzde evet tabii ki negatif etkileri olabilir ama sizin onu Metaverse'ü nasıl kullandığınız ve neye evrildiğiniz çok önemli. Biz dijitalin machine learning'i Sağlık endüstrisinde pozitif olan tarafını kullanıp ve hasta hasta tedavi ilişkileri, hasta uzman ilişkisi arasında bir köprü kurmaya, bu köprüyü de DNA ile kurulması gerektiğine inanıyoruz. Vizyonumuz bu yönde. Evet, GenSenta ilaç olarak aslında arkadaşlarım diğer section'larda anlatıyor olacaklar. Bir API, gerek şu anda bir API sempozyumu içerisinde biz API üreticisi olarak Türkiye'ye farklı bir know-how katıyoruz ve Şekerpınar'daki API fabrikamızda aslında çok büyük, Türkiye için önemli bir katma değer sağlıyoruz. Ama aslında başkanımızın ve hocalarımızın da söylediği gibi gerek API, gerek biyoteknolojik ürünler olsun, hem küresel rekabet içerisinde nasıl dahil olabileceğimizi bu circle içerisinde birbirini tamamlayan, birbirini takip eden bu süreci nasıl destekleyebiliriz? En iyi şekilde ülkemizi dünyada nasıl temsil edebiliriz? Ve günün sonunda unutmayalım ki hepimiz hastaya, diğer sektörlerden farklı olarak hastaya, insan hayatına hizmet ediyoruz. Onların yaşam süresini, sağ kalınım sürelerini nasıl daha çok kaliteli bir şekilde uzatıp onlara refaha kavuşturabiliriz? Hepimizin amacı bu yönde. Ve bu prosesi tanımlayacak olursak aslında ardışık yapısal ve protein tasarımından sonra çok back'te sizlerin de bildiği gibi aslında hepimizin bu konuda belli bir know-how var. O yüzden klinik araştırma faz kısmını çok uzun tutmuyor olacağım. Yapılan araştırmalar çok ciddi maliyetli ve çok uzun süreli araştırmalar. Faz 1, faz 2, faz 3, daha sonra preklinik araştırmaları. Akabinde de aslında Design Expert, Adaptive Clinical Trials gibi şu anda FDA'nin de kabul ettiği çok yönlü dijital dönüşümün ve inovasyonun desteğini alan hem tıp mühendisliğini hem protein mühendisliğini hem de bir yanda sağlık bilimlerinin her birini iç içe dengeleyen ve değerlendiren bir yapı. Daha sonra biyolojikleri bu şekilde keşfediyoruz. Akabinde burada otomasyon ve robotik sistemimiz devreye giriyor. Daha sonra aldığımız bu dataları analiz ve tahmin sürecine giriyoruz. Protein optimizasyonu yapılıyor ve bunların her biri yapay zeka, yani aslında AI sistemleri dediğimiz Artificial Intelligence, yani yapay zekanın ve machine learning, makine öğreniminin gücünden yararlanıyoruz. Tabii ki şu anda dünyada yapılan tedavi yöntemleri, ürettiğimiz ilaçlar, üretim kapasitemiz genel olarak hastalıkların keşfindeki sekanslamalarla eşlenen hastalık keşiflerinden itibaren ortaya çıkan ürünlerde %15'ini karşılayabiliyoruz. Bir de %85'lik bir kısım var. Aslında zaten biyoteknoloji, gen teknolojisi, innovative medicine dediğimiz yenilikçi ilaç kavramı burada ortaya çıkıyor. Konvansiyonel ürünlerin yeterli olmadığı Veya immün sisteme start verme yetkisi olmadığı, aslında biliyorsunuz ki biyolojik ürünlerde konvansiyonel ürünlere nazaran karşılaştığınızda aslında siz vücuda yabancı bir madde vermiyorsunuz. Vücudun immün sistemine start vermesi gereken bir katalizör sistemi oluşturuyorsunuz aslında. İşte biz tamamıyla vizyon olarak, yani misyon olarak bu %85'lik, yani geri kalan gap'te nasıl bir çözüm bulabiliriz? Buna yoğunlaşıyoruz. Her zaman kendi inovasyonumuz, kendi know-how'umuz ve iç mühendislik disiplinlerimiz ve teknolojimiz buna yeterli olmayabilir. O zaman vizyoner bir bakış açısıyla aslında ne yapmalıyız? Dış inovasyona, yani aslında bizi destekleyecek doğru paydaşları tercih ederek, doğru paydaşlara gidip kendimizi anlatarak gerek kamu olsun, gerek özel sektör olsun, ilgili paydaşlarımızla bir araya gelerek ve onların eğer biz burada işe yarayacağını bildiğimiz veya hasta tedavilerinde çözüm yaratacağını bildiğimiz inovatif çözümlü projeleri varsa bunlara destek olacağımız yatırımlar yapmayı uygun buluyoruz. Yani dış inovasyona yatırım da her zaman loop'umuzda olan ve gündemimizde olan konu. Bütün bu özetlediklerimin her biri aslında bir paradigma ve bu proses her biri çok ince ince ayrıntılı ve her stepinde biyolojik inovasyonun kullanılması gereken bir paradigma. Biraz önce anlattığım bütün proses adımlarını tamamladıktan sonra aslında bir de government tarafı var sizin de bildiğiniz gibi. İlaç firmalarının daha önce Abdi İbrahim'deki arkadaşım da bahsettiği gibi aslında diğer firmalara nazaran çok daha dikkatli, spesifik, özenle dikkat etmesi gereken hem gerek ruhsatlandırma hem de pazara erişim ve geri ödeme süreçlerinde çok hassas regülasyonlara sahip. Bizler bu regülasyonları en ince ayrıntısına kadar takip ediyor ve bunlara uygun bir şekilde ilerliyoruz. Daha sonra bunlardan aldığımız onaylar, tamamladığımız başarılı süreçlerden sonra büyük ölçekli imalat ve lansmana geçiyor. Tabii ki biz hepimiz bir aileyiz. Ne sağlık endüstrisi, ne hasta, ne hekim, sağlık mensupları, ne kamu ayrı ayrı değerlendirilebilir. Sağlık endüstrisi ve sağlık süreçlerindeki iyileştirmenin her birini biyoekosistem olarak görüyoruz ve bu ekosistemdeki tüm paydaşlarımızla beraber birlikte hareket etmeye uygun buluyoruz. Günün sonunda hastaya başarılı tedavi süreçlerini verebilmek için. Şimdi biz hastalarımıza bir araya geldik, ilacımızı ürettik, onlara etkin bir şekilde faydalı olacağını düşündüğümüz ürünlerle karşınızdayız. Ama sizlerin de bildiğiniz gibi biyolojik ürünlerle ilgili gerek doküman, gerek yapılan araştırma, biyolojik ürünlerin konvansiyonel ürünlere olan üstünlüğünü anlatan çok az guide'a maalesef şu anda sahibiz. Halihazırda hocalarımız, araştırma görevlileri üniversitelerde bunun üzerinde araştırmalar yapıyor. Biz de her zaman gündeme ve vizyonu yakalamak için gündemde ne var, dünya konjektürü nereye gidiyor ve paydaşlarımızı bu konuda nasıl yönlendirebiliriz araştırıyoruz.
Bu noktada MCDA çoklu kriterli karar verme analiz süreci, pazara erişimde aslında Health Technology Assessment'ta karar vericilerin kullandığı, şu anda hali hazırda farklı ülkelerde kullandığı ve değerlendirme süreçlerinde çok daha şeffaf, çok daha yapıcı, ürünlerin etkin olduğunuzu düşündüğünüz ürünlerinizin hasta tedavi yolculuğunda sürdürülebilir bir şekilde hastaya ulaşmasını sağlayan süreçlerde bir aslında değerlendirme teknik olarak bir puantaj sistemi gibi düşünebilirsiniz. Neden MCDA size aktarmak istedik? Çünkü şu anda bildiğiniz üzere OECD ülkeleri gittikçe yaşlanıyor. Kronik hastalıklar gittikçe artıyor. Yaş artması, kronik hastalıkların artması sağlık sistemindeki kaynakların gittikçe azalmasına sebebiyet oluyor. Biz de sağlık endüstrisi olarak şununla karşı karşıya oluyoruz. Geri ödeme ve pazara erişim süreçlerinde kaynak kısaldıkça ve azaldıkça dolayısıyla otorite burada çok daha geri ödeme sürecinde ve pazara erişim süreçlerinde istemeden de olsa kaynak yetersizliğinden dolayı burada biraz daha çekimser davranmak zorunda kalıyor. MCDA ise burada aslında otoritenin sadece değerlendirmeyi yapmadığı, bu değerlendirme yapılırken sağlık teknolojileri değerlendirmesine aslında paydaşların da katıldığı, yani hekim dediğimiz, diğer sağlık mensupları olarak tanımladığımız arkadaşlarımızın da bu değerlendirme sürecine vakıf olduğu, puantaj sistemi kullanılırken sadece siz bir ürün ürettiniz, örnek verelim. Mesela bir ürün ürettiniz, herhangi bir diyelim kardiyovasküler disease ile ilgili, kardiyovasküler atağa etki eden etkili bir ürün. Burada normal şartlarda hepimiz biliyoruz ki yani kaynak yetersizliğinden dolayı cost effect her zaman birinci derecede. Bu her zaman hem firmalar için hem de otorite için. Ancak bu modelde, yani MCDA olarak çoklu kriterli analizde daha kapsamlı, daha yapıcı ve daha şeffaf olarak adlandırmasının sebebi bu puantaj sisteminde siz bu ürünü ürettiniz, A ürünü. Ben o A ürünü üreten firma olarak o ülkeye ne kadar istihdam sağlıyorum? Ben orada sadece distribütör müyüm? Lokalleşmeye, yerel lokalleşmeye destek veren bir yapım mı var? Kaç kişilik istihdam sağladım? O ülkeye nasıl bir katma değer sağlıyorum? Ürünün klinik çalışmaları, ben o ülkeye preklinik çalışmalar getirdim mi? Ar-Ge çalışması yapıyor muyum? Aslında size biraz önce bahsetmeye çalıştığım tüm o dijital inovasyonu, gelişen paradigma içerisindeki steplerin her birini ben şirket olarak o ürünü meydana çıkartırken yaptığım tüm yatırımları yaparken bu gelişen paradigmanın her birinden steplerden geçiyor muyum? Yani ülkeme ben bu paradigmalar içerisinde her birinde katma değer katıyor muyum?
Ürünüm evet etkili, zaten öncelik bu. Cost effect tabii ki önemli. Ama sadece bir ürünün cost effect'i mi önemlidir? Yoksa insan hayatına, sağ kalım süresine ve yaşam refahına kattığı değer mi önemlidir? Bunların her biri şeffaf olarak puantaj sistemi oluşturuluyor. Bu arada hali hazırda Rusya gibi, Tayland gibi Avrupa ülkeleri, şöyle diğerlerinin her birini ben kısa geçmek adına geçeceğim sunumumda. Çünkü MCDA'yı size birazcık da algıda farkındalık yaratmak istiyorum. Belki sizler de firmalarınızda bunu araştırıyor olursunuz. Kolombiya, Almanya, Macaristan, Rusya ve İtalya gibi aslında hali hazırda ülkelerde kullanılıyor. Şu anda geçtiğimiz aylarda yapılan çalıştaylarda kamudaki değerli başkanlarımızın, değerli hocalarımızın gerek STK'lar bazında bu konuda araştırmalar yaptığını da biliyoruz. Onlar da yurt dışındaki gündemi ve güncel işleyişi takip edip acaba Türkiye'de hangi iyileştirme yapabiliriz, hangi iyileştirme metodunu kullanabiliriz? Bunun üzerine çalışmalar yapıyorlar. Biz de paydaşlarımızla bu konuda beraber çalışıyoruz. Ve MCDA modelinin bu konuda biyolojik ürünlerin değerlendirmesinde geride kaldığı, bir adım geride kaldığı konuda belki çok daha şeffaf ve yapıcı bir değerlendirme sürecine girebileceğine inanarak bu metodun umut verici olduğuna inanıyoruz. Ben konuşmamı burada bitirmek istiyorum. Eğer herhangi bir MCDA veya herhangi bir konuyla ilgili aklınızda soru varsa cevaplayabilirim. Buyurun. Şimdi mikrofon verebilir miyiz?
Harika bir sunum oldu. Ben Mars'tan yeni geldim. Sizin sunumunuzu dinledim. Ve Türkiye'de inovasyonun dibe vurduğunu gördüm. Harika ilaçlar geliştiriyoruz gördüğüm kadarıyla. Peki niye hala bizim fikri mülkiyeti bize ait, katma değeri o kadar yüksek olan bir tane ürünümüz yok yani? Ben merak ediyorum. Hani paydaşlara gidiyorsunuz, sürekli böyle iyileştirmeler yapıyorsunuz. Neden Türkiye'de fikri mülkiyeti hala bize ait olan bir tane biyoteknolojik ürünümüz yok?
Teşekkür ederim. Başka soru yoksa cevaplamak istiyorum. Şöyle, fikri mülkiyet ve patent aslında IP hakları çok farklı bir alan. Ama size şöyle bir yorumda bulunabilirim.
Aslında hani ilk başta söylediler ya, buradaki know-how, yani ben yüksek kimya mühendisiyim ve hala doktora öğrencisiyim. Ve gen biyoteknolojisi üzerinde çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Ben de hala öğreniyorum aslında. Amgen Global'den gelen know-how'ı yüksek, çok dünyada biyoteknolojide lider. Kendi bünyesinde kendi ürettiği molekülleri olan bir firma. Ama lokalleşmede bakarsan sizin sorduğunuz sorunun böyle olduğunu anlıyorum. Yani lokalde neden bizim kendimize ait patentli bir ürünümüz yok diye. Aslında bu nereden yola çıkıyoruz? Şöyle, bu know-how'a sahip olan akademisyenler, öğrenciler ya da bu konuda yapılan çalışmalar aslında dedikleri gibi, yani devlet bizi çoğu yerde destekliyor ama bu bilginin yurt dışına gidiyor olması şu anda, öncelikle bu bilgi göçü, buradaki know-how'ı yani çok az, şu anda bu arada evet Türkiye dijital inovasyonu kullanıyor, machine learning'i kullanıyor vesaire. Ama bunu patent sürecine yeni bir molekülün keşfi, patent sürecine sıfırdan gelip tamamıyla bütün prosesleri hiçbir dış inovasyondan, hiçbir dış inovasyondan destek almadan tamamıyla kendi yapıyor olması bir, çok yüksek maliyet. Türkiye'de çok büyük bir maliyet sıkıntısı var. Farma ekonomi açısından değerlendirdiğinizde. İkincisi,
İnovasyon aslında maliyeti düşürmek demek yani. İnovasyon, inovasyon, inovasyon.
İnovasyon her zaman maliyeti düşürmek değil.
Biz mesela Afrikalılar gibi fonlanıp Amerikalılar gibi ilaç geliştiremeyiz. O zaman biz inovasyon yapmalı değil miyiz sizce? Yani şimdi adamlar bir tane garajda, yani bir tane garajda milyar dolarca katma değer üretebilirken bizim binlerce çalışan olan onlarca ilaç şirketimiz niye bir tane üretemiyor?
Çok haklısınız.
Yani bir garajda üretiliyor bu sonuçta. Bütün fikri mülkiyet bir garaj.
Şöyle söyleyeyim, her ülkenin fikri mülkiyet hakları kanunları çerçevesinde, yasal çerçevesinde fikri mülkiyet araştırdığınızı düşünüyorum. Yasal açıdan mesul olan, yani firmaların yasal açıdan mesul olduğu regülasyonlar çok farklı. Türkiye'deki sizin verdiğiniz örneklerden yanı sıra karşılaştırdığınızda Türkiye'deki regülasyonlar sizi nereye kadar ilerletebiliyor, biz nereye kadar ilerletebiliyoruz, bir bunu düşünmek lazım. Diğer açıdan inovasyon evet tabii ki maliyeti düşürmektir ama maliyet etkililiği aslında MCD'yi önermemin sebebi de bu. Maliyet etkililiği her zaman cost effect değildir. İnovasyon her zaman maliyet etkililiği değildir. İnovasyon bazen sizin erişemediğiniz bir dijital teknolojik bilgi teknolojisiyle bilginin birleşerek ortaya çıkardığı bir üründür aslında. Her zaman maliyet olarak düşünmemek lazım. Türkiye'deki belli başlı sağlık endüstrisi firmalarında bu var. Zaten onlar şu anda belli başlı şeyler yapıp öne çıkabiliyor ve bu konularda iyileştirme yapıyoruz. Globaldeki inovasyonu alıp biz de bir şeyler üzerine katmaya çalışıyoruz ama sıfırdan yapmak için daha yolumuz var.
Bir şey daha soracağım. Yani araştırma ekibinizde kaç tane doktoralı çalışanınız var ve ne kadar Ar-Ge'ye yatırım yapıyorsunuz?
Buyurun.
Ve son olarak da yani machine learning falan filan, bence bunlar yani bizim bildiğimiz gruplama yöntemleri, sadece buna verilmiş fancy bir name yani. Çok abartılan bir şey. Türkiye'de bence machine learning diye bir şey yapılmıyor. Bu saçmalık zaten. Ve aslında şu, yani disruptive, yani yıkıcı bir teknolojiniz var mı? Bunu yapmak için nelerle uğraşıyorsunuz? Yoksa Amgen'le ya da Genentech'le yarışarak yani yeni bir ürün yapabileceğinizi düşünüyor musunuz? Sağ olun.
Sizin sorduğunuz soruya şöyle bir cevap vereyim. Bunların Türkiye'de Türk firmaları tarafından geliştirebilmeniz için bir kere bir politik bir ekosisteminizin yaratıyor olmanız lazım. Yani ne demek istiyorum? Önce sizi bu kuralları koyan paydaşların böyle bir politikaları olması lazım. Şimdi bu politikalarla beraber yanınızı kamunun önüne aldığınızda üniversiteyi alacaksınız ve bunun yanına da özel sektörü alacaksınız. Şimdi fikri mülkiyet hakları dediğinizde ben şeyi anlıyorum. Sıfırdan bir API üretimi gerçekleştirip dünyaya yeniden bir ilaç üretimi ve çok büyük bir şey. Bunu dünyada yapabilen kaç tane ülke var? Buradan yola çıkmak lazım. İkincisi, Türkiye bu noktada nerede? Bu şeyin en başında işte olması için politika yapıcıların bunu en başta, bir önceki toplantıda bu konuşulma yapıldı. Yani onlar bir şeyleri ortaya koyacaklar ve onlar sizi destekleyip elinizden tutup bir yere getirecekler ve ekosistemi oluşturacaklar ve o ekosistem sonrasında da yurt dışındaki firmalar buraya gelip buraya güvenip ve buradaki bu şeffaflığı, sürdürülebilirliği, öngörülebilirliği gördükten sonra buraya yatırım yapıp gerçekleştirecekler bu dediğiniz şeyleri. Bunu hiçbir firma tek başına, bırakın Türk firması, yabancı firma da Türkiye'ye gelip yatırım yapıp neden teknoloji transferini gerçekleştirsin?
Ben çok teşekkür ederim. Özür dilerim, kesmek zorundayım çünkü hem vaktimizi çok fazla aştık.
Teşekkürler, sağ olun.
Daha sonra isterseniz çıkışta bu konuyu konuşabiliriz. Beyefendi de söz almak istemişti, ona söz veremedim. Ben onun da son sorusunu cevaplayıp sizden müsaadenizi rica ediyor olacağım.
Ben çok kısa bir yanıt vereceğim.
Buyurun.
Hem salondaki dinleyiciler açısından hem de değerli katılımcı açısından. Şimdi ilaçtaki inovasyon ile diğer teknolojilerdeki inovasyonu öncelikle ayıralım. İlaçtaki inovasyon her zaman çok ama çok pahalıdır.
Ve amaç maliyeti düşürmek değil, insan hayatına katkıda bulunmaktır. Dolayısıyla bir elektronikteki inovasyon, savunma sanayindeki inovasyon ile ilaç endüstrisindeki inovasyonun birbiriyle hiçbir alakası yoktur. Önce bunu tespitini yapalım. İkincisinde de bu bir ekosistem işidir. Siz 1, 2, 3, 5, 10, 20 tane moleküle yatırım yaparsınız. Bunların 19'u fail olur, bir tanesi elinizde kalır. Dolayısıyla siz bir venture capital, bir risk sermayesi olmadan ilaçta bir tane molekül üzerine yoğunlaşıp bununla bir yere varamazsınız. Bütün dünyada her firmanın bir sepeti vardır. Hatta proje pazarları vardır. Firmalar oradan uygun gördüklerine yatırım yaparlar, alırlar. Kimi faz 2'de fail olur, kimi faz 3'te fail olur. Belki 20 taneden, 30 taneden bir tanesi o projelerden ilaç haline dönüşür. Sentez aşamasından geldiğimiz zaman da ortalama 10.000 molekülden bir tanesi ilaç olma şansına sahiptir. Bu bakımdan Türkiye'de böyle bir risk sermayesi olmadığı için, böyle bir ekosistem olmadığı için bu gerçekleşmez. Bu beyefendinin dediği gibi bir politika işidir. Türk ilacı yapacağız diye ortaya çıkmak da hamasettir. Bunun politika olarak kabul edilmesi lazım. Ama şu ortamda Türk ilacını geliştirmek pek olası değil maalesef. Bu konuşmalar bu ekosisteme hazırlık içindir. Siz bu bilgi birikiminiz, bu know-how'ınız olmazsa bunu zaten yapamazsınız. Ama bunu yapamayacağımızı peşinen kabul edip uğraşmamaktansa bir takım şeylere bir yerlerinden başlamak her zaman için iyidir.
Yani gün ve gün iyileştirmek için bunları.
Bir sıfırdan iyidir. Olay bu. Ama diğer inovasyonlarla ilaç sektöründeki inovasyonu ayırmamız lazım.
Çok teşekkür ederiz.
İsterseniz dışarıda devam edebiliriz.
Ben herkese dinlediği için teşekkür ederim. Yorumlarınız için ve sorularınız için de. İyi fuarlar.